Önce yine teslimiyette kadının yeriyle Sünni İslam'daki kadının yeri arasında kısaca bir fark vereceğim ve bu perspektifle kardeşimizi dinlemenizi rica ediyorum. Şimdi hadislere göre Buhari'de geçer, Müslim'de geçer, Nesai'de geçer. Kadının aklı ve dini noksandır Sünni İslam'a göre. Ve kadınlar cehennemde daha fazla yer teşkil etmektedir. Bunlar baba hadis kitaplarında geçer. En sahih hadis kitaplarında geçer. Bu hadis kitaplarına göre kadının dini noksandır. Hadis kitaplarına göre kadının aklı noksandır. Ben size vereyim. Hemen Buhari'de hayız bölümü 6, zekat 44, iman 21, küsüf 9, nikah 88. Müslim'de küsüf 17, iman 132, Nesai'de küsüf 17, Muvatta'da da geçiyor küsüf 2. Ama bize göre kadının dini noksan değil. Mesela bir kadın olarak alacağım kardeşimin dini noksan değil. Aklı da noksan değil. Biz onun aklından da çok istifade ediyoruz. Kadınların aklından da çok istifade ediyoruz. Ve Muhammed Peygamber geleceği bilmiyordu. Kendi akıbetimi bile bilmiyorum diyordu. Ama her ne hikmetse cehenneme birçok kadının gireceğini söylemiş. Onu tenzih ediyorum bundan. Böyle bir saçmalık ona ait olamaz.